Selamünaleyküm arkadaşlar. Ercan Ustanın Hayatı kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün size değişiklik yaptık. Evet, bugün cuma. Arkadaşlar cumadan çıktık. Burası bizim iş yerinin camisi arkadaşlar. Bakın şöyle. Sizlere balıkları göstermek istedik şöyle bakın. Burada böyle sazan balıklar var. Bilmiyorum gözüküyor mu? Tam görebiliyor musunuz? Evet, burası böyle bir güzel bir yer. Evet, camimiz de karşıda. Evet. Herkese hayırlı cumalar. Evet, şöyle bakın. Şöyle çiçekleri de göstereyim size maşallah. Evet. Burası böyle bir doğal bir ortam. Bakın karşıda kazlarımız. Bayağı bir rüzgarlı bir gün. Suda sazan balıkları var. Bakayım şöyle görünüyor mu? Yaklaştırayım ama yaklaştırdığım zaman da kamera tam göstermiyor arkadaşlar. Evet, bayağı bir sazan balığı var. İşte elimizden geldiği kadar böyle sizlere video çekmek istedim. Hem camiye geldik. Gelirken de 2 dakika kısa bir video paylaşmak istedim sizlerle. İnşallah bizleri izleyip abone olursanız bu güzel bir günde bizleri sevindirirsiniz. Allah'ım da sizleri sevindirsin. Bakın insanlar böyle camiden çıkıyorlar. Evet. Eski kanalımızda bayağı bir cuma videosu vardı, paylaşmıştık. Bakın şöyle balıklara bakın arkadaşlar. Tam böyle yaklaştırmıyorum. Yaklaştırdığım zaman gölge oluyor, görükmüyor. Sazan balıklarımız şöyle suyun içinde. Evet. Bakın şöyle. Bayağı bir balık var. Evet, çok az böyle belli oluyor ama herhalde görmüşsünüzdür. Evet. Size böyle bir kısa bir video çekmek istedim. Burada bazen kedilerimiz oluyor. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Gel. Evet bakın. Bir tanesi geliyor. Oy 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 oy, bu neymiş bu? Uyuyor muymuş bu? Minnoş. Minnoş uyuyor muymuş minnoş? Hı? Bu tatlış bu. Allah'ım ne güzel yaratmış bunu. Bu tatlış bu. Bu minnişmiş bu. Evet. Miniş'i de sevdik. Ne haber miniş? Uyuyor muydun? Bu ne kadar tatlıymış bu miniş be. Bu ne tatlıymış be. Bu ne tatlıymış be. Hadi git yat bakalım. Hadi git yat. Rahatsız ettik, kusura bakma. Hadi bay bay.
Evet, şöyle bakın kazlara. Ördek, kaz karışık. Şöyle. Evet. Kazlar, ördekler.